Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Melek Alfa.
Bugün Evolution'ın Türkçe Lightning Rulet masasındayız. üç komşulu taktiğimizle oynayacağız. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım.
Rakamlardan bahsedeyim. on on dokuz ve yirmi bir üç
beş, on beş, yirmi beş, otuz beş. Şöyle bir ufak yüz kırk lirayla başlayalım.
kapandı bahis bol şans.
Haydi bakalım.
Abdurrahim Slon hoş geldiniz. iki yıldırım beş ve otuz efendim. beşte yüz kat var, iki yüz yirmi şanslı oyun.
Geldim beşe. Ay.
Ve değerli oyuncular, kazanan rakamımız bu turda yirmi dört siyah, yüksek ve çift bir rakam.
Bir yanına girsen beş.
Diğer serisinde iki yüz yetmiş iki oyuncuya kazandırıyor. Ve üçüncü Hidalgo ve
yedi, on yedi, yirmi yedi, yirmi dört. Bastım, katladım. Şöyle bahisimi bir tık yükselttim.
bu arada masamızda otomatik bahis seçeneğimiz de bulunmaktadır. Kapandı bahis bol şans. Yani efendim istediğiniz rakamı istediğiniz turlar boyunca otomatik olarak bahis yapılabilir diyelim.
Haydi bakalım.
on yedi, yirmi beş, on yedide yüz kat var, iki yüz on altı.
Güzel, on yedi yirmi liramız var. Vur geriye doğru be.
Ve efendim kazanan rakamımız on dokuz, kırmızı, yüksek, tek.
on dokuzda yokuz.
Ayrıca oyuncuya kazandırıyor.
on dokuzda yokuz. Tamam, sıkıntı yok.
Çağatay Rife, Bigo, T H T G ve Şoker güreşleri.
yirmi iki iki, otuz iki on iki.
Tebrikler efendim. Sevgili player'ımız lütfen tebrikler.
Bastık, katladık.
Kapandı bahis bol şans. Onur ve Orçun Bey, Aydın Bey ve Sanaki hoş geldiniz. İki yıldırım rakamımız bulunmakta. on sekiz otuz bir yüzer kat kazandırıyorlar efendim.
Güzel, ikisinde de varız. Hadi oğlum. on üç yokuz orada da.
Ve kazanan rakamımız on üç siyah, düşük ve tek bir rakam. Caner Bey'in de söylediği Murat Yurttaş, Burak Burak
otuz üç, on üç, yirmi üç, üç. Bastık, katladık, tiyer aldık.
ve tebrikler efendim. sekiz sıfır on bir tercih edilen üç rakam. Kapandı bahis bol şans.
Haydi bakalım.
Merve Hanım hoş geldiniz.
beş, on bir, yirmi dört, otuz.
Hoş geldiniz. Görelim efendim yıldırımları. İki yıldırım rakam bulunmakta. on dokuz yirmi ellişer kat kazandırıyorlar bol şans. Ve efendim kazanan siyah, yüksek ve tek bir rakam.
otuz beş attın, on liramız var.
iki yüz elli iki oyuncuya kazandırıyor. Oya Black, B M W, Mert ve Murat Bey beşte. Tebrikler efendim. Sıfır tercih
Şuradan bir tier bulsak.
üç ile birlikte. Kapandı bahis, bol şans. Selamlar efendim, hoş geldiniz. Deli Ser Patron hoş geldiniz. üç yıldırım rakam bulunmakta. yirmi bir otuz, otuz üç, otuzda iki yüz kat var.
Abi otuz ya. Şuraya otuz at ya. Gir lan otuza. Gir otuza be. İşte bu be. İşte bu be.
Sonunda otuz kırmızı yüksek çift iki yüz kat yüz elli bir oyuncuya gidiyor.
İşte bu be. üç bin dört yüz elli lira. İşte bu.
iki yüz
Hem tier'i bildik hem fazla paramız hem iki yüz x.
Joker Black, Dante, Çağatay beş yüz yetmiş yüz beşte.
Mükemmel. Mükemmel.
Tebrikler efendim.
otuz üç, yirmi üç, on üç, üç.
Sevgili K Z'ye güzel şanslar.
Bastık, katladık ve gene tier aldık.
yirmi altı otuz sekiz tercih ediliyor. otuz sekiz değil, otuz ve sekiz efendim. Kapandı bahis, bol şans.
Süper oldu bu. İşte bu be.
Gördük efendim, gördük, gördük.
Kasa bir anda üç katına çıktı.
Güzel kat kazandırıyor. iki yüz dokuz şanslı.
Ver şimdi bir x daha otuz ikiden. on bir olur.
Ve efendim kazanan rakamımız on bir siyah.
Orada da fazlamız var. Güzel. Güzel, dört bin lira oldu kasa.
Bölgesi sıcak rakamlardan iki yüz yetmiş.
Ben burada duracağım arkadaşlar. dört bin lira gayet yeter.
T Y, S N M, Burak ve Sinan.
Size bir duyurum olacak arkadaşlar.
Tebrikler efendim.
Çekilişimiz olacak.
sıfır üç otuz iki.
Telegram kanalımızdan bir çekiliş düzenleyeceğiz. Casino Per'e üye olan on kişiye elli T L vereceğiz arkadaşlar.
Bol. Bro.
Açıklama kısmında linki mevcut.
Hoş.
Casino Per'e girip üye olmanız gerekiyor.
yirmi dokuz otuz
Kanalımıza abone olmanız gerekiyor ve videoya like atmış olmanız gerekiyor.
iki yüz.
Bu şartları sağlayan on kullanıcıya, on arkadaşımıza elli T L çekilişte vereceğiz.
Ve efendim kazanan rakamımız dokuz kırmızı düğüm.
Minimum bir kere çevirme şartı var.
Perlis bölgesinde iki yüz
Onun dışında girip oynayacaksınız arkadaşlar.
C
Telegram'dan yapılacak, tekrar söylüyorum.
Masa otuz bir yüz beşte.
Kayıt olduktan sonra Telegram kanalımıza geliyorsunuz.
Selam.
Casino Per'deki açmış olduğunuz kullanıcı adınızı mesaj olarak gönderiyorsunuz.
on bir on yedi yirmi. Kapandı bahis, bol şans.
Çekilişe hak kazanıyorsunuz arkadaşlar.
Samsun'un hoş geldin.
Çekiliş hatırlatmamızı da yaptık.
Battı bahis, hoş geldin.
Pazar günü gerçekleşecek çekiliş.
on yedi yirmi üç yirmi
Bilginiz olsun arkadaşlar.
elli kat iki yüz elli bir
Hepinizi bekliyorum. Yayın arkadaşlarınıza, çevrenize. Gelin, çıkın çıkın gelin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kazanan rakamımız on.